Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, herkese merhabalar. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere yatırımcıların radarında olan ve büyük para girişleriyle dikkat çeken hisselerden bahsedeceğim. Bu hisseler özellikle uzun vadeli yatırımcılar için önemli ipuçlar sunuyor. Ayrıca GYO sektörünün neden 2025 yılının parlayan yıldızı olacağını bir kez daha konuşacağım. Evet, bu videoda her bir hisseyi detaylı bir şekilde ele alacağım. Hazırsanız başlıyorum. Değerli dostlar, bu listede gördüğünüz hisseler büyük yatırımcıların ve fonların dikkatini çekmiş durumda. Para girişleri hisse senetlerinde yükseliş trendlerinin habercisi olduğu için bu videoyu özellikle çekmek istedim. Faiz indirimlerinin konuşulduğu bu dönemde bazı sektörler ve şirketler öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi GYO sektörü. Faiz indirimleriyle birlikte ciddi bir hareketlilik yaşanacağını düşünüyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi bu sektör 2025'in en güçlü sektörlerinden birine aday olacaktır. Şimdi para girişleriyle dikkatleri üzerine çeken şirketlere baktığımızda Akbank birinci sırada yer alıyor. Akbank 616 milyon seviyesindeki para girişleriyle listemizin birinci sırasında yer alıyor. Bankacılık sektöründe Akbank en yüksek para girişini almış durumda. Bu durum faizlerin düşmesiyle bankaların daha aktif kredi politikasına yönelmesinin bir işareti olacaktır. Aynı zamanda Akbank güçlü bilançosu ve geniş müşteri tabanıyla da dikkat çektiğini söyleyebiliriz. İkinci sırada baktığımızda yine bir banka var. Tabii ki ben bankalarla ilgilenmiyorum ama listeyi paylaşmak adına bunları söyleme ihtiyacı duyuyorum. İkinci sırada İş Bankası var. İş Bankası son dönemde bu da yüksek para girişiyle adından söz ettiriyor. Özellikle bankanın sağlam mali yapısı ve kurumsal müşteri ağı yatırımcıların bu hisseye olan ilgisini artırıyor. Üçüncü sırada Türkiye Sigortası var. Türkiye Sigortası 430 milyonluk bir para girişi söz konusu. Sigorta sektörünün önde gelen oyuncularından Türkiye Sigortası artan talepler ve düşük faiz ortamından yatırımcıların güvenli limanlarından biri olmaya devam edecek gibi. Özellikle asgari ücretin %30 seviyesinde gerçekleşmesiyle beraber buradaki Türkiye Sigortası'na olan güven bir tık daha artmış oldu. Dördüncü sırada da bir banka var. Yapı Kredi Bankası 305 milyonla para girişiyle dördüncü sırada yer alıyor. Beşinci sırada Aselsan var. Savunma sanayimizin gururu Aselsan tabii ki. Hem iç piyasada hem de ihracattaki başarısıyla güçlü bir hisse olduğunu düşünüyorum. Özellikle savunma projelerinin hızlanmasıyla bu hisse daha da değerlenecek gibi görünüyor. Keza Suriye'deki olaylar, Gazze ve İsrail'deki olaylar, Rusya, Ukrayna arasındaki savaş, aynı zamanda Çin ve Tayvan'daki gerilim bu şirkete de büyük bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. 6. sırada Emlak Gayrimenkul. Emlak Konut GYO sektöründe lider konumda. Faiz indirimleri ve yeni projeler bu hisseye olan talebi artıracaktır. GYO hisselerinin detaylı videosunu zaten geçen hafta Paylaşmıştım. Hatta daha doğrusu son 2 aydır sürekli bu GYO hisselerinden bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü 2025 yılı Emlak Gayrimenkul gibi şirketlerde, Torunlar Gayrimenkul, Özak Gayrimenkul gibi şirketlerin yılı olacağını düşünüyorum. O yüzden GYO hisseleri bizim için önem arz edecek. 7. sıraya baktığımızda Koza var. 129 milyon seviyesinde para girişi var. Koza Altın, altın fiyatlarındaki dalgalanmalardan fayda sağlayacaktır. O yüzden güçlü finansalları ve üretim kapasitesiyle yatırımcının ilgisini çekmiş durumda. 8. sırada Astor var. 120 milyon TL'lik bir para girişi söz konusu. Elektrik ekipmanları üzerinde lider olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle enerji sektöründeki yatırımlarıyla büyümesini sürdürüyor. Uzun vadede potansiyele sahip olan şirketlerden bir tanesi. 9. sırada BİMAŞ var. 112 milyon seviyesinde bir para girişi söz konusu. Özellikle parakende sektörünün devi BİM krizlere dayanıklı yapısıyla güven verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki enflasyonist ortamda defansif anlamda da gıda sektöründeki, parakende sektöründeki lider konumda olduğu için bu da yatırımcıların ilgisini çekmiş bulunmakta. 10. sırada da Migros var. 101 milyon TL'lik. Migros yine aynı şekilde artan enflasyon ortamında güçlü performans gösteren şirketlerimizin başında yer alıyor. 11. sırada Kozal var. 96 milyonluk bir para girişi söz konusu. Altın fiyatlarında ve artan üretim kapasitesinden olumlu etkilendiği için yatırımcılar hisseye ilgi göstermişler. Toaso var burada 12. sırada 91 milyon TL'lik bir giriş söz konusu. Ve Tofaş otomotiv sektöründe güçlü bir oyuncu. Yeni modelleri ve ihracat potansiyeli hisseyi cazip kıldığı için yatırımcılar tarafından tercih edilmiş ve bir haftada 91 milyonluk bir giriş söz konusudur. Vakıfbank 13. sıradaymış. Torunlar Gayrimenkul ise 14. sırada yer alıyor 54 milyon seviyesinde. Tabii ki Torunlar GYO'nun güçlü projeleri ve sektördeki deneyim de ön planda tuttuğumuzda aslında GYO sektörünün yükselişinden faydalanacak bir hisseden bahsediyoruz. Aynı zamanda şirketin kira getirisi de yüksek olduğu için enflasyonist ortamlarda bu tarz şirketlerin yükselme potansiyeli yüksek olduğu için yatırımcıların ilgisini çekmiş bulunmakta. 15. sırada gübre fabrikası var. 52 milyon TL'lik bir para girişi söz konusu. Özellikle artan tarım yatırımları bu hisseye ilgi getirdiğini söyleyebiliriz. Aksen var 16. sırada, özellikle 47 milyon TL'lik bir para girişi söz konusu. Aksa Enerji, enerji üretiminde öncü şirketlerden birisidir ve bilhassa yenilenebilir enerji yatırımlarıyla da potansiyeli yüksek olan şirketlerin başında alıyor. 17. sırada Halk Bankası var, 44 milyon TL'lik bir para girişi. Naten 18. sırada yer alıyor. Ereğli ise 19. sırada yer aldığını söyleyebiliriz. Evet değerli dostlar, bugün büyük para girişleriyle dikkat çeken hisseleri inceledik. Her biri kendi sektöründe öne çıkan şirketler ve potansiyel vaat ediyorlar. Özellikle bir kez daha dikkat çekmek istiyorum GYO sektörüne. Faiz indirimlerinin sektöre olumlu etkisi göz önünde bulunduğumuzda 2025 yılının bu sektör için altın bir yıl olacağını söyleyebilirim. O yüzden ki düşüşlerini iyi bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Değerli dostlar, siz de bu hisseleri takip edin ve yorumlar kısmında Görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.